Evi temiz ve düzenli görmek çoğu kişi için rahatlatıcı bir his. Uzun bir günün ardından koltuğa oturup etrafa şöyle bir baktığınızda tertemiz olduğunu fark etmek bile insana çoğu zaman iyi gelir diye düşünüyorum. Üstelik bir de bu temizlik siz dinlenirken kendiliğinden oluyorsa, yani siz yapmıyorsanız, işte o zaman farkı hissedersiniz diye düşünüyorum. Tam da bu noktada karşımıza Bosch SpotlessMaxCam çıkıyor. Bosch'un onlarca yıllık mühendislik deneyimi, mutfaktan çamaşır makinesine uzanan güvenilir teknolojisi şimdi evin zeminine taşınmış durumda. Daha önce hatırlarsanız dikey şarjı süpürgesi Bosch Unlimited onu da beraber incelemiştik. Bu defa da yeni robot süpürgesi Spotless Max Cam'i deneyimledik. Ancak şunu baştan söylemek lazım. SpotlessMaxCam sıradan bir robot süpürge değil, ev temizliğini planlayan ve kendi bakımını da üstlenebilen akıllı bir temizlik asistanı. Bir süredir kullanıyorum ve bu süpürgeyi satın almayı düşünüyorsanız az sonra anlatacaklarım işinize bir hayli yarayacak bilgiler içeriyor. SpotlessMaxCam kutudan çıktığı anda bir Bosch ürünü olduğunu belli ediyor. Yani sade, gereksiz süslerden uzak ama şıklığıyla dikkat çeken bir tasarım anlayışı var. Şık görünen parlak siyah gövde üstteki SmartVisionKamera modülüyle birleşince adeta profesyonel bir cihaz izlenimi yaratıyor. Bu üst düzeydeki hassas sensör grubu ve yapılandırılmış ışık sistemi bu cihazın sadece süpürmek için değil, gerçekten algılamak için tasarlandığını gösteriyor. Kiri, tozu ve engelleri algılayıp tamamen e, temizlik anlayışıyla harekete geçiyor. Süpürgeyi elinize aldığınızda da malzeme kalitesini fark edeceğinizi söyleyeyim. Bosch'un o tanıdık sağlamlık hissi burada aynen korunmuş durumda. E, gövdenin yüzeyi darbelere karşı dayanıklı yapısıyla birleşmiş. Kısacası uzun ömürlü, sessiz ve güven veren bir karakterle karşımıza çıkıyor. Bu arada şunu da söylemek lazım. Süpürgede yer alan her parça Alman kalite ve güvenlik standartlarına göre üretilmiş. Üstelik motor içinde on yıl garanti sunulması markanın ürününe e, duyduğu güvenin açık bir göstergesi. Robotun doksan dokuz milimetre yüksekliği koltuk ve yatak altı gibi zorlu noktalara rahatça girmesini sağlıyor. üç yüz elli üç milimetre çapı da hareket kabiliyetine katkı sağlayacak seviyede. Köşe dönüşleri pürüzsüz, yön değişimleri dengeli. Benim testlerimde özellikle masa ve sandalye ayakları arasında geçişlerde oldukça başarılı bir performans gösterdi. Ne ittirip çarpıyor ne takılıp kalıyor bir yere. Halılardan ve eşiklerden de kolayca geçebiliyor.
Özellikle burada tekerlekleri devreye giriyor. Peki tabii ki robot süpürgelerde güç, temizlikte her şeyin başlangıcı. SpotlessMaxCam de bu konuda çıtayı yüksek tutmuş. Bu cihazın emiş gücü on bir bin Pascal seviyesinde ve bu değer pek çok rakibinin neredeyse iki katı seviyesinde. Ancak bu güç sadece e, rakamla kalmıyor. E, cihazın içindeki Carbon Power e, fırça e, Bosch'un uzun yıllardır geliştirdiği fırça teknolojisinin yeni nesil versiyonu. İnce ve yoğun kılları sayesinde hem tozu hem mikropartikülleri yüzeylerden nazikçe çekip alıyor. Evcil hayvan sahipleri için de önemli bir not. Cihazda bulunan dolaşma önleyici fonksiyon fırçaya dolanan saç ve tüyleri minimize ediyor. Bu günlük kullanımda büyük kolaylık sağlayacaktır. Yani temizlik sonrası fırçayı temizlemek için ekstra çaba sarf etmeniz gerekmiyor. Bu tip uğraşlar ortadan kalkıyor. Şimdi ben Spotless e, Max Cam'i kullandığım süre içinde hem parke zeminde hem de halı e, üzerinde denedim tabii. on bir bin Pascal seviyesine emiş gücü ve kenarlara doğru uzayabilen paspas sistemiyle birlikte e, halıdan parke, parke zemine ve duvar kenarlarına kadar her yüzey ve e, alanda derinlemesine temizlik sağlayabiliyor. E, batarya tarafında da beş bin yedi yüz miliamper kapasiteli bir batarya yer alıyor. Bu da yaklaşık yüz altmış dakika e, kesintisiz temizlik anlamına geliyor. Yani yüz yirmi metrekarelik bir eviniz varsa evi tek seferde rahatça temizleyebiliyor. Eğer şarjı azalırsa tabii ki robot istasyona dönüyor, kendini şarj ediyor ve sonra kaldığı yerden yeni işe devam ediyor. E, bu otomasyon sayesinde de temizlik süreci tamamen kendi kendine ilerliyor zaten. Şimdi Bosch bu modelde e, Li-ion piller kullanıyor ve bunlar e, Bosch'un güvenlik ve uzun ömür standartlarına göre test edilmiş. Yani yıllar sonra bile kapasitede e, düşüşü minimum seviyede olacağını söyleyebileceğim gibi diğer yandan tüm güvenlik aşamalarında test edildiğini bilmek iç rahatlatıcı. Şimdi birçok robot süpürge haritalama yapıyor ama hepsi gerçekten görmüyor. E, SpotlessMaxCam e, hem üç yüz altmış LiDAR hem de SmartVisionKamera ile beraber çalışıyor. Bu kombinasyon yalnızca e, odaların duvarlarını değil, yerdeki küçük objeleri de algılayabilecek seviyede çalışıyor. İşte kablolar, oyuncaklar, terlikler gibi engeller e, süpürge tarafından fark ediliyor. Kısacası zeminde ne varsa robotun gözleri bunu fark ediyor. Şimdi ben denemelerimde özellikle kablo karmaşasının olduğu çalışma odasında da test ettim. Hiçbirine takılmadığını gördüm. Diğer yandan süpürgede bulunan kameranın yapılandırılmış ışık sistemi yine düşük ışıkta da hassas algılama yapabiliyor. Bu da aklınıza soru işareti olarak kalmasın. Bu sayede robot gece modunda da etkili temizlik yapmaya devam edebiliyor.
Bu sistemin en güzel tarafı hareketlerinin planlı ve kararlı olması. Yani robot evde rastgele olarak dolaşmıyor. Kendi bir rotası var ve hareketleri de akıcı. Mesela paspas yaparken çift bir şerit oluştuğunu düşünsenize paspas öyle bir görünüyor videoda, göreceksiniz siz de. Hemen dönüyor tekrardan aynı o kalan yerde paspaslayarak devam ediyor. Evet, yani SpotlessMaxCam yalnızca süpürmüyor, aynı zamanda da siliyor. İsterseniz hem silip süpürmesini sağlayabilirsiniz ya da e, bu işlemleri sırayla gerçekleştirebilirsiniz. Bunu seçebilirsiniz uygulamadan. Ancak diğer yandan kendisi de kuru zeminle ıslak zemin arasındaki farkı zaten kendi otomatik algılayabiliyor. Bu da evin e, genel temizliğinde büyük bir konfor sağlıyor. Yani siz e, şurayı süpür, burayı sil demeseniz bile o zaten hangi zemine ne yapacağını biliyor. Burada Bosch'un geliştirdiği döner paspas sisteminden bahsetmek lazım. Şimdi cihazın paspası e, duvara iki milimetreye kadar yakınlaşabiliyor. Bu sistemde paspas pedlerinden biri e, kenar temizliği sırasında otomatik olarak dışa doğru uzuyor. Yani paspas gerçekten kenarlara doğru açılıyor. Böylece köşe ve kenarları da işte el süpürgesiyle üstünden geçme, arkasını toplama gibi e, dertler ortadan kalkıyor. Ayrıca e, halıya geldiğinde de paspaslar tabii otomatik olarak e, dokuz milimetre seviyesinde yükseliyor. E, bu sayede halıların da ıslanmaması e, sağlanmış oluyor. Spotless Max Cam'in kontrol merkezi Bosch'un HomeConnect uygulaması. Uygulamayı açtığınızda robot ilk olarak evinizin haritasını çıkartıyor. Odayı tanımlıyor, sınırları belirliyor ve sonrasında da temizlik planlarını bu harita üzerinde kendiniz düzenleyebiliyorsunuz. İsterseniz sadece mutfak ve koridor diyor, diyorsunuz. Uygulamanın arayüzü de oldukça sade, karmaşık menüler yok. Hatta ilk kullanımda bile e, yönlendirmeler de gayet anlaşılır durumda. Bu arada robotun üzerinde bir de hoparlör var. Temizlik bittiğinde, işte su bittiğinde veya istasyona dönerken şarjı bittiğinde falan e, size sesli bildirimlerle bilgi veriyor. Bu sırada şunu da söylemek lazım. Bu süreçte tabii ki güvenlik konusu da oldukça önemli. Bosch HomeConnect, Alman Federal Bilgi Güvenliği Ofisi sertifikasına sahip. Veri güvenliği konusunda Avrupa standartları karşılanıyor. Yani evinizin haritası ya da kullanım verileri üçüncü taraflarla paylaşılmıyor. Bu da hassasiyeti olanlar için önemli bir bilgi. Yine uygulamaya dönecek olursak uygulama üzerinden süpürgenin hangi modda çalışacağını tamamen kendiniz belirtebiliyorsunuz. Standart ve eko modları, eko mod enerji ayarları, işte sessiz, eko ve power gibi emiş gücü ayarları, su seviyesi ayarları, halılardan kaçınma, işte mobu kaldırma ya da uzatma, ayrıca halı boost gibi ayarları yapılandırabileceğiniz gibi temizliğin yoğunluğunu da hızlı, varsayılan ya da yoğun şeklinde belirlemeniz mümkün durumda. Şimdi robot süpürgelerin en zor yanı e, bakım kısmı olsa gerek diye düşünüyorum. İşte hazne boşaltma, paspas yıkama, su doldurma falan derken otomatik temizlik kavramı bir noktada sizin temizlik e, sizin temizlik işine dahil olduğunuz bir sürece dönüşüyor ki robot süpürgelerde bu pek artık istemediğimiz bir durum. SpotlessMaxCam bu zinciri kırıyor. Otomatik toz ve paspas temizleme istasyonu var. Hemen yanımda gördüğünüz zaten cihazın en büyük farklarından biri. Temizlik tamamlandığında robot bu istasyona dönüyor. E, toz haznesini otomatik olarak boşaltıyor. Bununla bitiyor mu? Bitmiyor. Paspaslar yetmiş derece sıcaklıkta yıkanıyor, yıkanıyor. E, ardından sıcak hava ile kurutuluyor. Bu işlem e, hem hijyen sağlıyor hem de e, koku oluşumunu engellemiş oluyor. İstasyonun içinde dört litrelik temiz su, üç buçuk litrelik e, kirli su ve üç litrelik toz torba yer alıyor. E, bu sayede e, sık sık bakım yapmanız da gerekmiyor. Yani suyu boşalt, diğerini işte doldur falan gibi işlemlere de çok sık bakmanız gerekmeyecek. E, bir diğer benim hoşuma giden detay da kir sensörü. Onu da söyleyeyim. Paspas e, çok kirlendiğinde e, sistem bunu algılıyor ve kendi kendine ek bir yıkama döngüsü boşaltıyor. Yani normal yıkamanın üzerine ek bir tane daha yapıyor. E, bu anlamda da yani cihaz e, yalnızca temizlik yapmakla kalmıyor, temizlik kalitesini de denetliyor diyebilirim. Kendisini de e, temizliyor ve böylece daha hijyenik bir kullanım e, sunuyor. Diğer yandan süpürgenin tüm parçalarının ne durumda olduğunu kendiniz de görebiliyorsunuz. Bosch HomeConnect uygulamasından ana fırçanın, diğer komponentlerin, işte filtrenin, e, su haznelerinin, fırça ve mopların e, ömürlerini bir arada tek ekran üzerinden görebiliyorsunuz. Peki SpotlessMaxCam ne kadar ses üretiyor? E, Süpürge yoğun temizlikte maksimum güçte çalışırken yetmiş beş desibel ses üretiyor. Bu güçte bir süpürge için oldukça sessiz olduğunu söyleyebilirim. Ancak her gün bir tur attığınız, attırdığınız işte rutin bir temizlik noktasında sessiz modda çalıştırarak tamamen fark edilmemesini de sağlayabilirsiniz. Süpürgeyi sessiz moda aldığınızda zemine bağlı olarak sesi altmış nokta dört desibele kadar düşüyor. İşte parke gibi zeminlerde altmış üç nokta altı desibel, e, halılarda altmış nokta dört desibele kadar sesini alçaltabiliyor. Bunlar ölçülmüş değerler. Yani rahatsız etmeyen düzeyde kaldığını söyleyebilirim. Böylece e, geceleri temizlik içinde zamanlayabilirsiniz. Süpürgenin kullandığı filtre sistemi de Bosch'un fark yarattığı bir diğer alanı. Ondan da bahsetmek lazım. Süpürgede F dokuz sınıflı filtre kullanılmış durumda. Bosch'un söylemine göre bu yalnızca tozu değil, aynı zamanda havadaki ince partikülleri de yakalayabiliyor. Böylece bir anlamda ev içi havasına da katkı sağladığını söyleyebilirim. Şimdi bu bölümü kapatmadan önce E, ömür, uzun ömür konusuna da değinmek lazım. Hazır bu tip e, filtrelerden bahsediyorken. E, Bosch e, Spotless Max Cam'in e, motoru içinde on yıl garanti süresi veriyor. Bu da markanın kalite anlayışını net biçimde özetliyor. Yani sadece bugünü değil, uzun yıllar boyunca ilk günkü kullanım deneyimini sürdürmek üzere tasarlanmış. Evet, sonuç olarak Bosch Spotless Max Cam e, güçlü emiş performansını akıllı navigasyon ve otomatik bakım sistemiyle birleştirerek temizlik sürecini neredeyse tamamen kendi başına yönetebilen bir model olmuş. Kenarları uzayabilen döner paspas sistemiyle köşe ve duvar diplerinde fark yaratıyor. Bosch HomeConnect uygulaması sade, güvenli ve pratik bir e, kullanım deneyimi sunuyor. yetmiş beş desibel ses seviyesi duyulabilir ama rahatsız edici seviyede değil. Yüksek e, emiş gücüyle düşünüldüğünde dengeli bir sonuç sunuyor. on yıl e, motor garantisi var ve Bosch'un bilinen dayanıklılığı da uzun vadede güven verecek cinsten, zaten kullananlar bilecekler. Kısacası Spotless Max Cam zahmetsizTemizlik isteyen kullanıcılar için güç, konfor ve e, güveni bir arada sunan dengeli bir robot süpürge olmuş bence. E, Bosch'un söylediği gibi temizlik onda, keyfi sizde. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. E, yorumlarınızı beklerim her zaman olduğu gibi. E, Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca yine buradan da abone olun. E, izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.